Huda izin verirse yarın akşam malum ihsanınız LEYLE-İ MİRAC. Bunu artık bir daha bir daha tekrarlamayacağız kandil lafını. Söyledik, bir iki seneden beri söylüyoruz aynı şeyi. Yahudi sokmasıdır o. Miraç kandili, Berat kandili, efendim bilmem ne kandili, bilmem ne kandili. Bu mübarek gecelerin kandil lafıyla alakası yok kardeşim. İçinizde yeni gelenler var da onun için söylüyoruz. Kandil mandil değil, kandil bu. İçinde yağ biriken, fitillen yakılan şeye kandil denir. Fanus da denir. Kandil. Yahudi şimdi onu sokmuş bizim aramıza, Miraç kandili diyor. Ne alakası var ya kandille? LEYLE-İ MİRAC, LEYLE-İ MİRAC. İslam'a yakışan ifade bu. LEYLE-İ MİRAC. Efendim ben Leyle demeye bilmem. Miraç gecesi dersin. Berat gecesi dersin. He? Kadir gecesi dersin. İlla Leyletül Kadir, efendim LEYLE-İ MİRAC, Leyle-i Berat bilmiyorsan Kadir gecesi, Berat gecesi, Miraç gecesi. Şimdi ilk evvela şuradan başlayayım. Bu Miraç hadisesini, Miraç hadisesini hiç kimse, beşeriyet içinde hiç kimse tarif edemez. Nasıl tarif edecek? Akıllan değil ki Miraç hadisesi. Akıllan değil. Pekala nasıl tarif olunur bu? Hiç mi tarif yok? Var. Resul-i Kibriya'ya muhabbeti nispetinde tarif etmiş Evliyaullah. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Tarifi imkanı yok ya. Aşık-ı Resul Hazreti Fuzuli diyor ki, nazik adam, mevzuyu nazik görüyor, incecik bakıyor şöyle. Onun tarifiyle bizim anlayışımız bir olur mu? Şahsıma söylüyorum, sizlere değil. Diyor ki, Ya Resulallah, öyle diyor, Ya Resulallah, alemi beşeriyet şu bilinen mirac ile seni tekrim etmeye uğraşıyor. Seni yüceltmeye, büyütmeye uğraşıyor diyor bu miraçla diyor. Bak arkasından nasıl bir niyaz etmiş. Ey nübüvvet elbisesi, nübüvvet elbisesi kâmeti mevzununa uygun olarak biçilmiş olan Allah Resulü. O libası kimse giyemez başka, o elbiseyi. Onun kâmeti mevzununa göre biçilmiş o. Senin indi ilahide Cenab-ı Hakk'ın indindeki hatır-ı nazikanenin yanında ona nispetle, Cenab-ı Hak indinde olan hatırına nispetle şu bilinen miraç senin ufacık bir rütbendir ya Resulallah. Neden? Çünkü Allah Resulü her an miraçta, her an uruçta, sade bir gün değil ki. Rahat oturun, ayaklarınızı kıbleye uzatmayın yalnız. Rahat oturun, aklınızı ayağınıza takmayın. <clears throat> Sen diyor her an Miraç'tasın ya Resulallah. Peki bu bilinen Miraç nedir? Bu işte biraz evvel okumaya cüret ettiğim ayet-i celilesinde Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Şimdi buradaki inceliği söyleyeyim. Hep basma kalıp lafları söylemeyeceğiz. Kur'an-ı Kerim iyi tetkik edilirse eğer, iyi tetkik edilirse insana manen haz verir. Haz verir. Aksi takdirde haz duymadığı şeyi yapmaz adam zaten. Millet de onun için sokulmuyor İslamiyet'e. Haz duymuyor ki. Gidiyor sadece ne yapıyor? Allahu Ekber diyor. Bir müddet böyle duruyor. Bir müddet böyle duruyor. Sonra kalkıyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor. Bir soruyor adam kendi kendine. Ne oluyor diyor. E, hiç durak dinlence de yok. Ne oluyor? E, niçin soruluyor öyle? Bir şey de olacağı yok. İyi, peki hadi git. Suyu testiyi kıran da bir, götüren de bir, getiren de bir der gibi bir hali var. Niçin? İslam'dan haz duymamış beşeriyet. Haz duymamış. Zevk alamamış. Almamış. Anlatılmamış ki alsın. Bizim Müslüman camiamızın en büyük ileri gidenleri, hepsinin ayağını öperim, başımın tacı ayrı mesele. Laf atmak için söylemiyoruz. Kahve köşesinde enfiye çekmekle meşgul. Bakalım diyor Allah ne gösterecek? Anlatmıyor ki. Sevdirmiyor ki. Ben muhabbetimin eseri olarak Habibimi halk ettim. Bütün kainatı da onun muhabbetinden dolayı halk ettim diyor Allah. Müslümanlarda muhabbet kapısı kapalı. İyice tükürükle yapıştırılmış mektup zarfı gibi. Böyle. Epkem. Bir şey söylemiyor. Bir tek öğrendiği şey var. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Dışarıya çıkar. Girer. Esselamu aleyküm. Niçin yapıyorsun bunu kardeşim? Sünnet-i Resulullah. Ne dedi Allah Resulü? Selamı yayınız. İyi de niçin demiyorsun? Allah Resulü selamı yayınız dedi ama sebebi nedir bunun? O yok. Dedi ya öyle yapıyor. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Karşı taraftaki çocuk da bilmez. Gençler alınmasın sakın. Güleceğe tutar o adamı. Bakar adama ikide birde giriyor selamünaleyküm çıkıyor, selamünaleyküm giriyor, selamünaleyküm çıkıyor. Ne yapıyor bu adam ya? Bir kere selamünaleyküm de yeter. Adamın aklına o gelir. Onun o inceliğini bilmez. Öteki de anlatmaz mübarek. Oldu mu sana buz ağacı gibi İslam? Oldu. Sokamazsın o çocuğu kapıdan içeriye. Sokamazsın kardeşim. O, anlat anlat. Anlat, izah et. Nedir o selam? Niçin verilir? Neyse şimdi biz mevzuya gelelim. Sübhanellezi esra bi abdihi dediği zaman bugünkü hani dedik ya zekayla hallolunmaz bu iş. Miraç'tan nasıl zevk alır, haz alır insan bilir misin? Allah Resulü'nde fani olması lazım ki Miraç'tan bir şeyler anlayabilsin. Allah Resulü'nde fani olacak. Ha ondan sonra anlar. İmanını zevk meselesi haline, aşk meselesi haline getirirse miracı anlar, Leyle-i Kadr'i anlar, Berat'ı anlar, ne bileyim Ramazan'ı anlar, namazı anlar, Kur'an'ı anlar, kendini anlar, kendini. Kendini anlar ilk evvela. Adam dikilir sizin karşısına. Bizim değil, Resul-i Kibriya'nın karşısına dikildi birisi. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim bana dedi Kevser'i anlat. Göreyim nedir Kevser?
Adam da müşrik. Kevser'i anlat der demez. Bak Resul-i Kibriya ona nasıl anlattı onun anlayacağı tarzda. İki mübarek elini kulaklarına götürdü. Hani böyle ezan okurken yaparlar ya böyle. Böyle götürdü. Ezan okurken niçin kaldırırlar elini kulağına? Anlatacağız dedik ya. Bir, minareye çıktığı zaman adam başka tarafta daha dik okunur ezan. Yani yarım ses, bir ses dikleşir, pesleşir. Ona sesi kayarsa ezan bozulur. Mesela siz buradan başladınız. Hayyâle salâ. Karşıdan bir adam çıktı. Hayyâle salâ. Ses o tarafa gitti. Onun için tıkarlar kulağa bir. İkincisi burası rahatlasın da geniş nefes alabilsin diye böyle yaparlar ellerini. Yoksa adam kulaklarını göstermek için kaldırmıyor ellerini havaya. Neyse. Allah Resulü iki mübarek elini şöyle koydu. Kulaklarını dedi şu parmaklarından tıka bakayım. Daha oraya gelmeden adam tutturuyor. Kevser nedir? Akıyor mu? Aslında Kevser sadece bir ırmaktan ibaret de değildir. Onu da söyleyeyim. Şu kadarını söyleyeyim. İçinizde aşık-ı Resul çok. Hepiniz öylesiniz baştan aşağı. Bir şey söyleyeyim. Kevser'den murat Hazreti Fatıma Zehra'dır. Radıyallahu anha. Şar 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 su zannetme. Neyse. Öylesi de var. O da var. Allah Resulü o müşriye dedi ki Kevser sende dedi. Nasıl olur? Sende sende. Hayır sende. Ne yapayım? İki parmağını tıkayıver kulağına. Tıkadı. Kim isterse denesin. Bu Kevser dedi akıp gidiyor, doldurmaya bak dedi Allah Resulü ona. Bir anda iman etti o müşrik. Bir anda. Neden? Resul-i Kibriya'nın femi saadetinden bir anlatma çıktı. E ümmetisin be birader. İslam kaba sofuluğu reddetmiştir ha, bak onu söyleyeyim. İslam'da öyle kaba sofuluk olmaz. İslam nazik olacak, nazenin olacak, faziletli olacak, ilim sahibi olacak, uyanık olacak, uyanık, uyanık. Öyle sabit bir noktaya Üsküdar kuzusu gibi bakar olmaz öyle şey. Olmaz. Uyanık olacak İslam, gözünü dört açacak bilhassa bu devirde. Pabucu kaptırmayacaksın kardeşim. Sübhanellezi esra. Bazı kimseler der ki efendim Resulullah acaba uykuda mı çıktı? Nüfus kağıdı Müslümandan bahsediyoruz. Uyuyor muydu da gitti öyle oraya, rüyada mı gördü? Hayır. Peki öyle mi zannetti? O da hayır. Nasıl gitti? Ruh meal ceset. Bunun ispatı var mı? Var ya. Var tabii. Ama dedik ya biz Kur'an-ı Kerim'i sadece mezarlıkta okuyoruz. Mezarlıkta okuyoruz. Bak iyi dinle. Cenab-ı Allah Sübhanellezi diyor. Sübhanellezi. Ne demek Sübhan?
Noksan sıfatlardan münezzeh demek. Noksan sıfatlardan münezzeh demek. Eğer orada Sübhan demeseydi Rahmanellezi diyemez miydi Allah? Derdi. Allahüllezi de derdi. Ama Sübhanellezi dedi. Ne demektir o? Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah. İman ettin mi bu lafa? Ettim. Ha. Şimdi bak ispat. Allah bir şeyi ispat etmeye mecbur değil. Biz söylüyoruz. Cenab-ı Allah ilan eder. Sübhanellezi esra. Bi abdihi dedi. Bi abdihi. Ne demek bi abdihi? Allah has kulum olan Muhammed'imi diyor. Has kulum olan. Orada Peygamberimizin mücerret ismini anmadı da bi abdihi, bi nebiyyihi demedi. Bi abdihi dedi. Eğer rüyada gitti, uykuda gitti, yok öyle zannetti olsaydı oradaki kayıt bi abdihi olmazdı da bi nebiyyihi ismini söylerdi. Peygamberimizin ismini söylerdi, zatını değil. Orada zatını söylüyor bak, bi abdihi diyor, kulum. E, kul olması için bir vücut lazım. Vücut oldu mu ruh lazım. Nefis lazım. Öyle değil midir? Ruh lazım, nefis lazım ki kul meydana çıksın. Ha, demek ki Peygamberimizin miracı Hindistan cevizine göre almayacaksak eğer, iman zevkiyle dinliyorsak ki öyle dinliyorsunuz, bi abdihi, abdı hasım olan Muhammed'imi murad ettim, huzuru ilahiyeme aldım. Efendim böyle şey olmaz. Olur. Niçin olmasın? Bir anda gitti ya olmaz. Sen bu bir iki asır, üç asır, beş asır evvel söylenseydi bu laf, eh bir yerde su götürür. Ama bugün bu lafı hiç kimse inkar edemeyecektir. Bir anda olmaz, olur. Allah insanoğluna bahşettiği bir kuvve-i nurani var. Nedir onun adı? Akıl. Görüyor musun? Yok. Kokluyor musun? Hayır. Rengi var mı? Yok. Eczanede mi satılıyor? Hayır. Vezn olur mu? Tartılır mı? Hayır. Bilemiyorsun. Bir akılla kalkıp da efendim televizyon denen bir aleti yapar da beşeriyet. Düğmeye bastı mı rak diye yamyamından tut Reagan'ına kadar karşına dikilir de o aklı veren Allah Habibi Muhammed'ini alıp getirip götüremez mi yani? Gel. Yok, inkara mecal yok. Hiç lüzum. Mümin inkar etmez. Kafire göre konuşuyoruz ya. Mümin inkar eder mi? Mümin işte daha adı üstünde mümin. Allah'ın ismini taşıyorsun be kardeşim. Allah ismini vermiş, tenezzül etmiş. Mümin diyor sana. İsmimi verdim. Mümin. Sen de beni benim ismimden çağır ama Tanrı manrı deyip durma. Allah de. Allah de. Tanrı deyip durma. Benim ismimden çağır. Heh. İnkara mecal yok. Niçin bu Miraç hadisesi zuhura geldi? Neden? Yapılan ibadetlerin ilk evvela şuurlu, bilerek idrakine varmak suretiyle yapılabilmesi için Miraç zuhura geldi. Bir. İkincisi niçin Miraç zuhura geldi? Şimdi bizim bilemediğimiz şeyler bunlar. Bilemiyoruz keyfiyetini, kemiyetini ama nakletmekle mükellef olduğumuz için söylüyoruz. Bir kere bir sorayım. Sıkıldınız mı?
Bizim bilemediğimiz, göremediğimiz ne kadar alemler varsa, melekut, ceberut, lahut, neler varsa bilemiyoruz. Onların bir niyazı var Cenab-ı Hak'tan. Ya Rabbi, senin Habibi Edibinin nuru evvel basi sonraydı. Nurunu biliriz de cismi latiflerini göremedik. Biz de Habibini görmek istiyoruz. Niyaz ettiler Cenab-ı Hakk'a. Neredeydi o zaman Peygamberimiz? Hazreti İmam-ı Ali Kerremallahu Zatehu Efendimizin kız kardeşi olan Ümmü Hani'nin evinde meyus ve mükedder, üzüntü içerisinde yatmaktaydı. Neden? Büyük bir hakarete uğramıştı o gün. Büyük bir hakaret etmişler Peygamberimize her devirde olduğu gibi. Söylemek iyi bir şey değil ama mecburuz anlatmaya. Koca bir sığır işkembesini başından aşağı attılar. Şura diye üstüne başına. Onun nübüvvet vazifesi var. Cevap vermiyor, tenezzül etmiyor da onlara dua ediyordu. Bilmiyorlar ya Rabbi dedi. Bilse yapmaz. Affet bunları dedi. İşkembe üstünde. <laughs> Bilmiyor ya Rabbi, affet. Ve Ümmü Hani'nin evine geldi. Şimdi o İmam Ali'nin kız kardeşi neticede kadındır. Ona da bir şey açmıyor. Derdini bir şey söylemiyor. Beni dedi bir yere şuraya dedi uzanacağım. Beni ört. Yattı ve o haliyle orada hafif bir uyku denmez de vahdet haline geçti. Uyku denmez, peygamberler uyumaz. <clears throat> Bu hadisenin çirkinliği Gayretullah'a dokundu da Miraç hadisesi vuku'a geldi. Gayretullah'a dokunduğu için. Cebrail aleyhisselama vahyetti, emretti Allah. Bazı kimseler de diyor ki, onu da söyleyelim bari sırası gelmişken. Cebrail olmasaydı Hazreti Muhammed aleyhisselam nereden haber alacaktı diyor. Ahmak! Öyle laf mı olur? Müslüman söylüyor bunu be! Senin Hazreti Cebrail aleyhisselam dediğin iki cihan serverine emirberlik vazifesiyle vazifelenmiş. Başka bir şey değil. Biz küçümsemiyoruz ama hakikat bu. Hakikat bu ey Habibim. Kur'an-ı Mucizül Beyanı, Cebrail'in cimi, Mikail'in mimi yokken, sen nur halindeyken ben senin kalbine nakşettim dedi Allah. Kalbine nakşettim. Akıl alır mı bunu ya? Bırak şimdi. Hazreti Cebrail aleyhisselama emretti Allah. Ümmü Hani'nin evine git. Habibim Muhammed'im orada mükedder yatmaktadır dedi. Mahzundur. Evet ya Rabbi git. Fakat sen bütün cesametinle ona sakın gözükme. Ürkmesin Habibim. Dokunma da böyle. Ne yapayım ya Rabbi? Nasıl emredersiniz? Bak iyi dinle Müslüman. Yüzünü ayağının altına koy da senin hararetinle uyansın dedi.
Cebrail aleyhisselam da öyle yaptı. Uzatmayalım şöyle iki yüz sayfa atlayarak. Miraç hadisesi vuku'a geldikte Sidre-i Münteha'ya kadar geldiler. Durdu Hazreti Cebrail aleyhisselam. Hatta oraya gelene kadar kendisine vekalet eden Enbiya-i İzam'a iki rekat namaz kıldırdı Peygamberimiz. Bu iki rekat namaz bu bildiğimiz değil. Zat ve sıfat talimiydi. Hatta o namazın ezanını da Cebrail aleyhisselam okumuştur. İki cihan serverinin azametini ve şair-i diniyeden olan ezan da odur işte asıl okunan o ezan o. Namazdan sonra semavata teşrif buyuruldu. Nihayet netice Sidre-i Münteha'ya kadar geldiler. Hazreti Cebrail durunca ne oldu ya Cebrail? Buradan öteye bize yasak ya Resulallah dedi. Buradan ötesi bize yasak. Herkes, herkese yasak. Neden? Ben buradan öteye bir parmak daha yürürsem nar-ı gayret beni yakar dedi. Burası aşık maşuk dairesidir. Zatına ve zat-ı kibriyaya mahsustur ya Resulallah dedi ve bizce keyfiyeti, kemiyeti meçhul bir sonsuzluk alemine Cenab-ı Peygamber İsra edildi. İsra, Sübhanellezi esra, İsra edildi. Ne gönderildi diyebilirsin, ne gitti diyebilirsin, İsra edildi. Onun için Miraç hadisesini akılla düşünmeye kalkarsa insanlar yaya kalır. Neden? Zira akla durak mahallinden ileri yer yoktur. Gidemez. Belirli bir haddi vardır aklın, oraya kadar gelir. Haddi zorlar, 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 zorlar. E bu açılırsa ne olur? Ötekileri de alır. Almaz. Almaz, pandülü kırarsın. Zişte dopito gitti. Tımarhane ardına kadar açık. Olmaz. Bu iman zevkiyle dinlenen şeydir. Miraç hadisesi. Peygamberimize orada ne oldu? Bir selamlaşma oldu. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat dedi Peygamberimiz. Bütün mukarrebinin, seni tanıyanların hepsinin selamı, selamı değil de hamdı sana mahsustur ya Rabbi deyince Esselamu aleyke eyyühen nebi. Zatından zatıma tecelli edip nurumdan hasıl kıldığım nurum Muhammed'im. Allah'ın selamı senin üzerine olsun dedi Cenab-ı Hak. Öyle deyince Esselamu aleyna biraz evvel söyledik. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi dedi. Bu selama benim ümmetimin de iştiraki olması lazım. Seni tanıyanların, salihlerin, seni bilenlerin üzerine olsun ya Rabbi. Niçin dedi soktun haremi hümayunu ilahiye ümmetini? Ben ümmetimden ayrılamam ya Rabbi. Ben ümmetimden ayrılamam. Onları da bağışla. Senden söz istiyorum ya Rabbi, ümmetimi diliyorum. Onları da bağışla. Ümmetimin en günahkar ferdi vuku muhakkak tahakkuk edecek olan mahşer gününde Mahşer gününde en sonuna kadar cenneti alaya dahil olmadıktan sonra adımımı içeri atmam ya Rabbi dedi. İki cihan serveri. Öyle dedi aleyhissalatü vesselam. Hepsini affettim cevabına. Ha? Ondan sonra sordu, dedi ki insanlar arasında ölüm denilen bir doğum var Habibim. Evet. Netice nedir? Cemali ilahi rü'yet değil midir? Cemalullah görmek değil midir? Evet. Sen ise hiç o ölüm tadını tatmadan huzuruma geldin. İşte cemalim. Ruberu gördü iki cihan serveri. Allah'ı ruberu gördü. Yüz yüze yani. Tarif böyle. Razı gelemedi. Kalsaydı orada kalırdı. Ne dedi? Yok ya Rabbi. Ben dedi tekrar avdet edeyim. Beni ümmetimden ayırma. Yaşayacağım kadar yaşayayım. Onun tatacağı ölüm tadını tatmadan huzuruna gelirsem ümmetime örnek olamam dedi. Yoksa gitsin kalsa kalırdı. Hangimize böyle bir şey olsa geliriz geri ya bu cifeye? Tövbe estağfurullah. Kim döner geri? Kimse ama geldi. Ondan sonra efendim bir anı vahitte nasıl gitti, nasıl geldi? Sen buradan bir anı vahitte şap dedin mi görüyorsun da onun için yapmasın ya. Neden yapmasın yani? Cenab-ı Hakk'ın insanlara verdiği ve aklın nerede dediğini kafasını gösterdiği gibi adamın çekip alıverse, çekip alıverse nereden çıktı o akıl peki diye sor bakayım, kim söyleyecek? Kafamda nereden çıktı? Vardı yok oldu. Hadi nereden oldu? O aklı veriyor. Adam her şeyleri yapıyor. Bir tarihte Amerika'da gördük. Bir şey yapmış adam, e, söyle, televizyon yapmış. Bildiğin gibi bu genişliği yok böyle yani. Eni yok. Koltuğunda böyle seccadeye benzer bir şey katlı adamın. Gittik bir yere cırrt dedi açtı. Bildiğin gazete sayfası gibi. Açtı, astı ağaca, geçtik ağaca. Çık. Ha, oynuyor. Arkasına baktık. Bildiğin gazete kağıdı ya. Yapmış mı adam bunu? Yapmış. Gördüm işte, söylüyorum. seksen iki seksen üç senesinde gördük. Arkası yok, önü yok. İncecik bir gazete kağıdı. Kumpasla ölçmek lazım yani. O kadar incecik. Bildiğin gazete kağıdı kadar. Yapmış adam. Bitti. Hop katladı. Koydu koltuğuna, yürüyüverdi. Hadi bakayım. Bu akılla Hindistan ceviziyle sen onu yaparsın da sana o aklı veren Allah niçin yapamasın yani? Neden yapamasın? Allah için zor değil ki. Allah için hiçbir zorluk yok. Yok, katiyen. Katiyen zorluk yok. İki cihan serverinin şefaati tammeye mezun kılınması ümmetine olan muhabbetinden dolayıdır. Ümmetine olan muhabbetinden dolayı, ümmet ise muhabbet kapısını kapatmış. Yok, bitti. Zor.